Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir P H P öğreniyorum. Ee, eğitim serisine hoş geldiniz. Ahmet Hoca ile. Ee, öncelikle kanalıma abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. otuz ikinci soruyla devam ediyoruz. otuz bire benziyor arkadaşlar. Yine öğrencinin e, notuna göre geçip kaldığını bulacağız. E, yalnız burada üç sınav notu var. üç sınav notu girilecek ve üç sınav notunun ortalamasına göre öğrencinin geçip geçmediğini, geçip kaldığını bulacağız. Hemen yeni bir doküman oluşturuyorum arkadaşlar. Design görünümüne geçiyorum. Form sekmesinden bir form nesnesi ve H T M L sekmesinden bir tablo. üç not olacağı için arkadaşlar beş satırlık bir tablo ihtiyacım olacak. Center'la ortalatıyorum. Ardından üst kısmı seçip ortalatıyorum. E, alt kısmı seçip birleştirip içeriğini ortalatıyorum ve üstte not ortalaması kontrolü diyorum arkadaşlar. Birinci sınav notu, ikinci sınav notu, üçüncü sınav notu. Bu yeni sistemde artık e, genelde iki not var ama e, not e, üçüncü notu da performans notu olarak da görebiliriz. Öyle de yazabilirsiniz. Ama şimdilik birinci, ikinci ve üçüncü sınav notu olarak yazıyorum ben. Form nesnesine e, bir e, text kutusu yerleştiriyorum. Buna not bir diyorum arkadaşlar. Ardından bunu kopyala yapıştır yaptığım zaman diğerlerine otomatik olarak not iki ve not üç olarak isimleri değişiyor. E, kolaylık sağlıyor bana e, Dreamweaver. Ve buraya arkadaşlar kontrol et diyorum. Evet, kontrol et butonunu yerleştirdikten sonra son olarak arkadaşlar kod sayfasına gelip forma action parametresini ekliyorum. E, gidilecek sayfam cevap otuz iki nokta P H P ve bu dokümanımı da soru otuz iki nokta P H P olarak kaydediyorum. Şimdi cevaba geçiyorum. Yeni bir doküman oluşturuyorum. P H P'yi seçip OK diyorum. Body'lerin arasına geldim. P H P kod bloğunu elle yazıyorum. Evet, şimdi sırayla arkadaşlar notlar alacağım. G not bire not biri alacağım.
Evet. Bunu kopyala yapıştır da yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekil. Hızlı olmak adına ama e, eğer tek tek yazarsanız daha iyi olur. Çünkü bazen kopyala yapıştırda şu değiştirilmesi gereken yerleri değiştirmiyorsunuz. Ee, özellikle öğrencilerimden e, gördüğüm e, bu. E, bir kısmı bir yerine değiştiriyor, diğer yerine değiştirmeyince e, ister istemez hata alıyor. Evet, şimdi işlemimiz basit arkadaşlar. Öncelikle not ortalamasını hesaplayacağız. Ardından arkadaşlar e, if ile kontrolünü sağlayacağız. Ortalama bir diye bir değişken alıyorum arkadaşlar. Şimdi not ortalamasını nasıl hesaplarız? E, genelde öğrencilerime de sorduğum zaman işte üç notu toplayıp e, üçe böleriz diyorlar. Yapalım. Mesela G not bir dedik. Artı G not iki dedim. Artı G not üç dedim. Üçünü topladık. Bölü üç dedim. Evet, öğrencilerime de sorduğum zaman arkadaşlar bu satır doğru mu diye hemen hepsi arkadaşlar doğru diyorlar. Yalnız burada küçük bir hata var. Nasıl bir hata var? Matematikte arkadaşlar işlem öncelik sırası dediğimiz bir şey var. Ve öğrencilerimiz de genelde bunu gözden kaçırıyorlar. İşlem öncelik sırasına dikkat etmesek arkadaşlar bu satır yanlış çalışacak. Neden? Şimdi arkadaşlar çarpma ve bölmenin toplama ve çıkarmaya göre üstünlüğü var. Onun için şu son yazdığım G not bölü üç ilk önce yapılacak işlemdir. Önce not üçü alıp üçe böler. Ardından bulunan sonuçla not bir ve not ikiyi toplar. Bu da arkadaşlar hatalı bir işlem olur. Ee, isterseniz bu şekilde yazıp çalıştıralım. Sadece not ortalamasını görelim ekranda. Ondan sonra arkadaşlar kontrolünü sağlayalım. Evet. Ortalama dedim ve bunu kaydediyorum. Cevap otuz iki diye. Ardından tarayıcımı açıyorum ve çalıştırıyorum arkadaşlar. Soru otuz iki dedim. İşte elli, altmış ve yetmiş girdim. Kontrol et dediğim zaman bakın ortalamayı sadece ekrana yazdırmışım. yüzde otuz üç. yüzde otuz üç diye bir not olabilir mi? Not ortalaması yüzde otuz üç olabilir mi? Olamaz. Ne yapacağız? O zaman arkadaşlar ilk önce bölme işlemi uygulamalarında da anlatmıştım. Ee, bölünecek kısım bölme çizgisinin üst kısmındaydı. Bunu paranteze alıyorduk. Eğer parantez alırsak parantez e, işlem önceliği daha öne alınıyor. Önce parantez içi işlem yapılır, sonra diğer işlem yapılır. Bu şekilde arkadaşlar önce üç not toplanır. Bulunan sonuç üçe bölünür. İsterseniz bu haldeyken tarayıcıma gelip F beş yapayım. Evet, bakın ortalamanın altmış olduğunu görüyoruz. elli, altmış ve yetmişin zaten ortalaması altmış.
Şimdi ortalamayı bulduk. Tamam. Bunu kontrol edeceğiz. elliye göre geçti mi, geçmedi mi? If bloğunu arkadaşlar bu defa not değil de ortalamayı alacağım. Eğer ortalamam büyük ve eşit elli ise echo diyeceğim arkadaşlar. Tebrikler. Geçtiniz. Bir de not ortalamasını da yazdıralım arkadaşlar. Ee, ortalamanız diyeyim. Hani ortalamasını da görsün öğrenci. Ortalama değişkenine de buraya yazdıralım. Yine else diyorum. Değilse, yani bulunan ortalama e, elliden büyük ve eşit değilse arkadaşlar yine onun e, kontrolünü yazacağız. Üzgünüm, kaldınız. Yine buraya da arkadaşlar e, bulunan alınan e, notlara göre bulunan ortalamayı da ortalamanız diyerek yazdıralım. İşlem bu kadar arkadaşlar. C T R L S ile hızlı bir şekilde kaydediyorum. Ee, direkt F beş diyebilirim. Çünkü değişikliği sadece cevap sayfasında yaptık. Evet, tebrikler, geçtiniz. Ortalamanız altmış dedi. Bir de öğrenciye bırakalım. Örneğin son notunu otuz yapalım. Kontrol et dedim. Evet, üzgünüm kaldınız. Ortalamanız kırk altı virgül altmış altı diye gözüküyor. Evet, bu uygulamamızda bu kadar arkadaşlar. Girilen üç sınav notunun ortalamasını aldık ve ortalamaya göre geçip kaldığını hesapladık. Ve ekrana da hem geçip kalma durumunu hem de not ortalamasını yazdırmış olduk. Evet, bir sonraki uygulamada görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.